Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Ben Sefer. Bugün sizlerle lepistes balıklarında hakkında bilgi vereceğiz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, 3 dişi bir erkek olmak üzere 4 balığımız var. Anavatarı Orta Amerika olan lepistes balıklarıdır. Boyutları erkeklerde 4 santim, dişilerde 6 santimdir. Beslenme biçimleri bitkisel olarak beslenirler. Fiziksel özellikleri erkek olanlar daha renkli, dişi olanlar sadece kuyruk bölümünde renk vardır. Üretimi kolay olduğu için çoğunluk lepistes balığı tercih eder üreticiler. Lepistes balıkları bitkileri sevdiği için akvaryum içerisinde bitki koymaya gayret edebilirsiniz. Lepistesler için akvaryum sıcaklığı 24 ila 25 derece olabilir. Lepistes akvaryumda çöpçü ve ya vatoz balığı besleyebilirsiniz. Lepistesler genellikle bitkisel yem ile beslenmelidir. Mesela haşlanmış ıspanağı severler. Verebilirsiniz. Lepistes balıklarında bulursanız su piresi, su kurtçukları verebilirsiniz. Bunlar akvaryumcuda satılıyor. Alabilirsiniz. Lepistes türleri canlı doğuran grubuna girer. Yaklaşık olarak dişi balığın hamilelik süreci 25 ve 40 gün arasında sürebilir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Arkadaşlar bir şey eklemeyi unuttum. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenmediyseniz dislike atabilirsiniz. Yorum atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.